Bu video bir izleyicimin isteği üzerine yapılıyor ve umarım sizin için de yarar, yararlı olacağını düşünüyorum. Aslında normalde takvimde böyle bir video yapmak yoktu fakat anladığım kadarıyla ve Facebook'tan gelen mesajlar üzerine Kariyer Kılavuzu sayfasına bu gerçekten istenen bir video. O yüzden lise, Amerika'da lise okumakla alakalı ikinci video çekmek istiyorum. Soruları aşağı yazacağım ve teker teker hepsini cevaplayacağım. Aynı zamanda San Francisco'da çok güzel bir yer göreceğiz. Çok değişik askeri bir yer. Hemen başlayalım sorularımıza. Çağdaş'ın sorduğu ilk sorulardan bir tanesi hangi İngilizce sınavını almanız gerekiyor? Almanız gereken İngilizce sınavlarından bir tanesi TOEFL. Diğer başka bir sınav daha var. Onu da şuraya bir yere yazacağım. TOEFL'ı almanızı öneririm çünkü eğer daha önce İngilizce görmediyseniz ya da İngilizce olarak matematik, fizik gibi dersleri ya da biyoloji gibi dersleri görmediyseniz TOEFL size yararlı olacaktır. TOEFL'ı almazsanız zaten yabancı öğrenci olarak giremezsiniz. O yüzden İngilizce Amerika'da okumayı düşünüyorsanız kesinlikle TOEFL sınavına hazırlanın. Eğer özel okullarda okumuşsanız ya da bir şekilde İngilizcenize güveniyorsanız TOEFL'ı rahat geçeceğinizi düşünüyorum. Önemli olan, yani ben en azından hazırlanırken şu şekilde hazırlanmıştım. Ee, yabancı diziler izlemek, yabancı filmler izlemek, yabancı müzikler dinlemek e, ve olabildiğince o müzikleri anlayabilmek. Yani bilmediğiniz kelimeleri çıkartmanız gerekiyor. Altyazıları kesinlikle bakın, hani ne kadar anladığınızı anlayabilmek için ve olabildiğince e, o tarz videoları e, ve o tarz müzikleri tüketmeye çalışın. İngilizceniz doğal olarak geliştiğini anlayacaksınız zaten. Çağdaş'ın diğer sorduğu bir soru ise vize konusu. İki tane vize türünden bahsetmiş. Bir tanesi F bir vizesi, bir tanesi M bir vizesi. M bir vizesi genelde mesleki e, mesleki dersler için, yani meslek okulları tarzı okullara geldiğinizde alabileceğiniz bir vize. F bir vizesi biraz daha değişik. Birçok öğrenci F bir vizesi alıyor.
F bir vizesinin en öz-, en büyük özelliklerinden bir tanesi şöyle. E, F bir vizesini evet yenilemeniz gerekiyor bir sene sonrasında. E, biraz daha böyle kısıtlı bir vize, e, F bir vizesinde ise, e, o vizeyle gelebilirsiniz. E, okuduğunuz süre boyunca hiçbir şekilde çalışamazsınız. Eğer çalışırsanız gizli bir şekilde ve, e, gizli bir şekilde para alırsanız ve bunu bir şekilde Homeland Security yakalarsa, e, sınır dışı edilirsiniz ve sınır dışı edildiğiniz zaman yaklaşık on sene kadar ülkeye giremezsiniz. Katılar bu konuda, o yüzden, e, F bir vizesi boyunca çalışamayacağınızı bilin. Fakat F bir vizesi bittikten sonra size bir sene kadar çalışma hakkı veriyor hükümet ve o bir sene boyunca çalıştığınızda, e, bir şirket sizi sponsor edebilir, size green card çıkartabilir, size H bir çıkartabilir. Bu H bir çalışma vizesi aynı zamanda. E, ve oradan Amerika'da daha uzun süre içinde kalabilirsiniz. Benim önerim, eğer yapabiliyorsanız F bir vizesi alın. E, sizin için daha yararlı olacaktır. Çağdaş'ın sorduğu diğer sorulardan bir tanesi de host ailesiyle alakalı. Eğer bir hosting ailesiyle kalacaksanız, yani bir Amerikalı ailenin yanında kalacaksınız, ben ajansla gitmenizi öneririm. Yani Türkiye'de birçok ajans var, e, yurt dışına öğrenci gönderen. Onlar sizi, e, bir şekilde öğren-, bir, bir şekilde aile bulacaktır. Host ailesinde kaldığınız zaman biraz o ailelerde kalmak daha uygun. E, kendiniz eğer ev bakmak isterseniz ve kendi kendinize kalmak isterseniz büyük zorluk yaşayacaksınızdır. Çünkü lisede olduğunuz için ve yaşınız tutmadığı için size ev vermeyeceklerdir çoğu yer. Paranız olsa bile. O yüzden ilk başta geldiğinizde host ailesine kalın. Ben daha önceki videoda da bahsetmiştim. Ben host ailesinde kalmıştım. Ee, bir ailenin yanında kaldığınız zaman İngilizce çok daha iyi öğreniyorsunuz. Onların kültürünü çok daha iyi öğreniyorsunuz. Sabaha, öğle, akşam yemeklerini birlikte yiyebilirsiniz. Derslerinize uygun olarak. Ee, ha-, hafta sonu birlikte geçirebilirsiniz. O ailenin bir parçası oluyorsunuz. Ya umarım siz de o aileyi çok beğenirsiniz, seçtiğiniz aileyi. Önemli olan, e, ailenin, yani üniversite nerede gittiğiniz. Yani San Francisco'da mı gelmek istiyorsunuz, Boston'da mı okumak istiyorsunuz? Bence, e, önce o yeri seçin. Mesela diyelim ki eğer soğuğu sevmiyorsanız Boston'a gitmeyin ya da New York'a gitmeyin. Eğer böyle sürekli her böyle yaz ayı gibi güneşli bir yer istiyorsanız, ki şu anda San Francisco güneşli ama gördüğünüz gibi üzerimde yine böyle kalın şeyler var. E, o zaman Los Angeles'ı seçebilirsiniz. E, yani önce yeri seçin. Daha sonra da ajansa şey diyebilirsiniz. İşte ben, e, San Francisco'da Boston'da kalmak istiyorum. Nereler önerebilirsiniz diye size ö-, bir, size bir aile bulacaktır.
Aileler sizi sponsor etmiyorlar. Siz onlara para veriyorsunuz. Sizin hiçbir şeyinizi karşılamıyorlar. Yani aile dediğimiz kavram, onların evinde kalıyorsunuz. Onların işte çamaşır makinesi, bulaşık makinesini kullanıyorsunuz. Onların mutfağını kullanıyorsunuz. Size ayrı bir oda veriyorlar. Eğer çocukları varsa o çocuklarıyla birlikte çalış, yani e, ders çalışabilirsiniz. Onların arkadaşlarıyla takılabilirsiniz. Ama genel olarak siz onlara para veriyorsunuz. Yıllar önce benim verdiğim rakam yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz dolardı aylık. Ama bu on seneden daha fazla oluyor neredeyse. Eminim şu anda fiyatlar değişmiştir. Benim size önerim host ailesiyle kalmanız. Zaten yaşınız tutmayacağı için ev bulmanız gerçekten zor olacaktır tek başınıza. Eğer bir de tanıdığınız yoksa Amerika'da. Diğer bir soru ise devlet ve özel liseler arasındaki farklar. Özel liseler çok daha pahalılar. Hatta inanılmaz derecede pahalılar. Devlet liseleri ise biraz daha uygunlar. Benim size önereceğim devlet liselerine gitmeniz. Maddi olarak gerçekten zor olacaktır özel liseler. Burada bile gerçekten çok zenginlerin çocukları gidiyor özel liselere. Devlet, devlet liselerini seçerken de eğer ajanslar üzerinden başvuracaksanız, mesela diyelim ki Boston'ı seçtiniz. Boston'da iyi yerler öğrenin. Yani yaşama olanak, yaşam olarak iyi yerler nerelere, onları bulmaya çalışın. Onları ajansa sorun. Çünkü devlet liseleri eğer bulundukları mahalle iyi gelirli bir mahalle ise o liseler daha fazla yaptırım alıyorlar. Yani o liselerde bilgisayarlar bulunuyor, o liselerde daha fazla yatırım var, o liselerde öğretmenler daha fazla para ödüyorlar. Öğretmenlerin daha çok yani ellerine daha fazla imkanlar oluyor. O yüzden benim size önerim devlet liselerini seçerken onların posta koduna göre yaşayacağınız aileyi seçerken kesinlikle eğer mümkünse zengin bir mahallenin olduğu yerde olursa sizin için daha yararlı olacaktır.
Diğer sorulardan bir tanesi de Çağdaş Amerika'daki not orta, notların grading sistemini öğrenmek istemiş. Yani demiş ki benim yetmiş bir ortalamam ama sizin bahsettiğiniz, yani benim daha önceki videolarda bahsettiğim beş ve üç üzeri videolardı. Yani beş üzerinden üç gibi. Bunun bütün detaylarını ekrana koyacağım anlayabilmeniz için. Amerika'da sistem A, B, C, D, F gibi grading sistemiyle gidiyor. Eğer Türkiye'de özel bir lisede ya da özel bir üniversitede okuyorsanız bu sisteme alışıksınızdır diye tahmin ediyorum. Fakat ilk defa görüyorsanız bu ekrana koyduğum görüntü sizin için yararlı olacaktır. Bu videoyu yararlı bulduysanız like butonuna basmayı unutmayın. Eğer sizin aklınıza takılan sorular varsa ve o sorulara dair videolar yapmamı isterseniz yorum bölümünde Çağdaş'ın yaptığı gibi yazmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.